Hepinize merhaba arkadaşlar. Onur Talha Bay'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek challenge yapacağız. İsterseniz direkt başlayalım arkadaşlar. Hadi. Tabii geçmiştir ya. Ne oldu lan bu? Tantuni arkadaşlar. Aa. Hı. Talha. Gel lan. Gel gel. Vlog çekiyorum. Sizin var ya. Sizin var ya amınıza koydum.
Aa, YouTube çekiyorum, YouTube.
YouTube mu?
He.
Arkadaşlarımız abone olmazsa, like atmazsa sizin ta gelmişinizi geçmişinizi sürelerden öperim.
Aynen. Bu bazen öyle diyor arkadaşlar. Dişim ağrıdı lan.
Toz var işte, toz var.